Siirt'te Ilısu Barajı projesi kapsamında başlatılan kazı çalışmalarında beş bin yıllık bir oyuna ait olduğu düşünülen otuz dokuz adet taş bulundu. Taşlar göz, köpek ve domuz şekillerinde. Uzmanlara göre bu taşlar bir zeka oyununa ait olabilir.
Benzer eserler ışığında zaten bir karşılaştırma yapılarak e, ve sistem olarak mesela dört tane domuzun olması, dört köpeğin olması, e, göz şeklinde taşların olması bunun zaten bir zeka oyunu olduğunu da aslında gösteriyor.
Kazılarda çıkan taşlar arkeologları heyecanlandırdı. Çıkan taşların sırrı araştırılıyor. Siirt'teki Başurhöyük'te Ilısu Barajı ve Hidroelektrik Santrali projesi kapsamında iki bin on üç yılında kazı çalışmaları başlatılmıştı. Kazılarda ortaya çıkan bir mezarda erken Tunç dönemine ait olduğu inanılan otuz dokuz adet taş bulundu. Bu taşlarınsa beş